Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir hepiniz. Hepinizin niyetine neyse haliniz inşallah o da çıksın falınızda diyelim. Evet. Sırtında bir e, bebek taşır gibi, hani böyle bebekleri sırtına bağlar ya kadınlar. E, böyle bağlamış gibi ama bir bebek değil sırtındaki. Ne olduğunu çözemedim. Kafa kısmı böyle bir baykuş gibi falan duruyor. E, yani garip bir şey var sırtına bağladığı. E, böyle yük diyelim biz ona yani ama e, işte bir canlı bir yük yani, bir bebek gibi bir şey yani. Sanki belki yaralı bir hayvan, bilmiyorum. Yani sırtında böyle e, sanki sırtta taşınmaya muhtaç bir biri var yani, bir can var. E, böyle bir kadın geliyor sıkıntılı. Dediğim gibi belki bakıma muhtaç bir çocuk da olabilir, bir hayvan da olabilir. E, sırtında böyle ona yük olan, hani onun taşımak zorunda olduğu, e, onun bakmak zorunda olduğu birisini sırtına bağlamış gelen bir kadın var. Bu kadın sizden yardım isteyecek. E, sırtında her an onunla gezdiği için, ona bakmakla yükümlü olduğu için e, bir şeyleri yapmakta yetersiz kalıyor, eksik kalıyor ve sizden de belli bir konuda, bilemiyorum maddi mi manevi mi, yardım istemeye gelecek bu insan. E, böyle biraz çaresiz kalmış yani sanki e, böyle bir kapınıza gelecek. Böyle bir kadına yardım etmeniz gerekecek ama nedir mahiyetini de bilemiyorum. Sırtındakini de çok net göremiyorum. Edeceksiniz ama yardım. Bir yerde elinizle akrep kuyruğu tutuyorsunuz. Akrep bölünmüş, sadece kuyruğunu koparmışsınız yani o zehirli kısmı böyle elinizde iğnesiyle birlikte kuyruğun uç kısmını elinizde tutuyorsunuz. Ee, size zarar verecek, sizi zehirlemekte olan bir durumu ortadan kaldırmışsınız, parçalamışsınız onu, yok etmişsiniz. Yani elinizde tutuyorsunuz böyle e, şey gibi, hani ben seni yendim dercesine böyle elinizde tutup ona bakıyorsunuz. Artık size zarar veremez. Siz onunla hatta başkalarına zarar verebilirsiniz. Yani e, aleyhinize olan bir durumu lehinize çevirmişsiniz. Size karşı olan silahı e, ele geçirmişsiniz. E, siz başkalarına karşı kullanabilecek durumdasınız. Yani bir şeyi böyle tersine çevirmişsiniz. E, yönünü değiştirmişsiniz. Alttayken üste çıkmışsınız. Bunu bir güreş gibi düşünürseniz. Yani E, bir şekilde avantajlı konuma geçmişsiniz ve elinizde e, çok küçük görünmesine rağmen çok güçlü bir silah tutuyorsunuz. E, yani neyi yendiğinizin farkındasınızdır umarım. E, çok böyle hani maharet isteyen bir şey aslında başarmışsınız. Ve elinizde hakikaten küçük görünse de ama çok güçlü olan bir silah var. E, bunu güzel kullanabilirseniz, bunu e, yerli yerinde kullanabilirseniz e, bu silahla çok şey elde edebilirsiniz. Burada silah metafor, yani e, biliyorsunuz bu zehir ilaç yapımında da kullanılır. Yani e, silah derken, böyle zehir derken illa başkalarına zarar verici bir şey gibi algılanmasın. E, elinizdeki bir silah iyiye de kötüye kullanılabilir, kötüye de. E, sadece güçlü olduğu, yani ne tarafa kullanırsanız kullanın güçlü olduğu. Bunun farkında olursanız, bunun bilinciyle ve yerli yerinde kullanırsanız hakikaten bununla çok şey de elde edebilirsiniz gerçekten. Büyük bir haber var. Yani bunun bir de kanatlarına ağırlık takmışlar, kanatlarını bağlamışlar kuşun. Yine onlarla uçuyor, biliyor musunuz? Yani biraz zorluk içinde daha böyle ağır kanat çırpıyor ama yine de o e, kanadına bağlanan ağırlıklarla yine de güç bela uçuyor. Size geliyor, belli bir yüksekliğin üstüne çıkamamış, alçaktan uçuyor. Yavaş yavaş uçuyor ama geliyor size. Size gelmesi için, yani bu haber size ulaşmasın, bu bilgiyi siz öğrenmeyin diye e, bilinçli olarak bir şeyler yapılmış. Yani e, size gelmesi geciksin diye ya da tamamen gelmesin diye e, kontrol altına alınmaya çalışılmış bir haber ama her şeye rağmen o haber size ulaşacak yani. Dün ulaşmamış ama bugün ulaşacak. Ya da bugün ulaşmıyor ama yarın ulaşacak. Hani geç geliyor ama gelecek yani. Engelleri aşıp o kendisini yavaşlatmaya çalışanlara rağmen size ulaşacak bu haber ve siz gereğini yapacaksınız. Çünkü burada bu haberi aldıktan sonra sizin harekete geçip bir şeyler elde edebilme olasılığınız var. Bir şeyleri kazanabilme olasılığınız var. İşte bunun önüne geçmek için sanki yavaşlatılmış ama ona rağmen haber size gelecek ve siz harekete geçeceksiniz. Ve nihayetinde de kazançlı çıkacaksınız. Canlarım benim, evet, e, söylediğiniz bir şey başınıza dert olmuş. Yani bir şeyler söylemişsiniz. Söylediğinize pişman etmişler çevrenizdeki kişiler. E, bunu böyle farklı anlamlara çekmişler. Her biri başka bir şey söylemiş. E, etrafınızda beş altı kişi var. Yani biri başka anlamış, biri bambaşka anlamış. Öteki öyle demeseydin, şöyle deseydin, aslında haklısın da falan filan. Yani herkes o kadar böyle sakız gibi uzatmış ki e, söylediğinize, söyleyeceğinize pişman olmuşsunuz. Yani diyorsunuz ki belki böyle hani nereden konuştum, e, çenemi tutamadım falan, kendi kendinize kızıyorsunuz. E, hiç çünkü gelen şeylerin, tahminlerin, e, eleştirilerin, önerilerin gerçekte kastetmek istediğiniz şeyle alakası yok ama bazen yeterince düşünmeden e, söylediğimiz bir şeyleri yanlış kelimelerle söyleyebiliriz. Tam ifade edemeyebiliriz. Yani eksik bir ifade, erken doğmuş bir çocuk gibi olur.
E, tam olgunlaşmadan o kelimeler ağzımızdan çıkarsa e, yanlış anlaşılmaya çok müsait olur. Böyle bir durum, bahtsızlık yaşamışsınız. Yani o yüzden de kendinize kızıyorsunuz. Keşke söylemeseydim, tutsaydım çenemi, e, bu şekilde ifade etmeseydim, şimdi söylemeseydim gibi gibi kendinize kızıp duruyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Olan olmuş. Herkes de kendi kabı kadar anlar. E, çok da burada kafanıza takmayın bu konuyu. Evet, bir kaktüs var. Ee, böyle çift kollu bir kaktüs. Yani bir korunma sembolü. Biraz dikenli, biraz böyle savunma yönünüzü güçlendirmeniz gereken bir e, sembol. Yani kendinizi e, biraz böyle savunun. Biraz e, sert taraflarınız olsun. Biraz da böyle e, hani size herkes böyle istediği gibi dokunamasın yani. E, biraz dokunanın canını siz de yakın. E, bu anlamda savunma özelliklerinizi, potansiyelinizi geliştirin. Daha güçlü hale gelin. Bu anlamda bir uyarı olarak alın bu sembolü. Çünkü buna ihtiyacınız var ve bunu özellikle iki alanda yapmanız lazım. Yani hayatınızın iki alanında bilhassa güçlü savunma özelliği sergilemeniz gerekiyor. Bunu dikkate alın. Aranızda yuvasını dağıtmak isteyenler var mı? Şimdi biraz e, hani bu soru böyle sorulmaz ama e, böyle yani ne yapayım, böyle çıkmış, açıkça söylüyorum. Hani e, yaşadığı evi dağıtmak, başka bir yere taşınmak, hani böyle eşyalarına varıncaya kadar dağıtmak, yani e, bulunduğunuz yerden sadece çıkmak, başka bir yere gitmek istemiyorsunuz. O hani hatıraları falan da silmek istiyorsunuz. Yani başka bir yere gideyim, bu eşyaları da götürmeyeyim. Buradan hiçbir şey çıkmasın. Yani buraya ait bir şey bende kalmasın şeklinde evini dağıtmak isteyen, e, yuvasını dağıtmak isteyen, evliliğini örneğin bitirmek isteyen e, ya da belki mevcut bulunduğunuz yerden neyse artık yani e, illaki e, şey olmak zorunda da değil. Duygusal ilişki de olmak zorunda değil ama bulunduğunuz yerde bulunduğunuz insanlarla olumsuz anılar yaşanmışsa, o mekandayken başınızdan olumsuz şeyler geçmişse, oradan oraya ait hiçbir hatırlatıcı kalmadan çıkıp gitmek isteği. Eğer aranızda böyle durumda olanlar varsa bunu yapacaksınız. Bu yani böyle kolay yapılabilecek bir şey değil. Hem maddi olarak güç gerektiriyor hem de böyle bir anda insanın cesaret edebileceği, hemen istediği düzeni kurabileceği bir durum yok. Sonuçta düzen kurmak zordur. O yüzden dağıtmak da zor aslında yenisini kuramadığın sürece. Ama şimdi fırsatını buluyorsunuz ve yapacaksınız bunu bir şekilde. Gözünüzü de karartmışsınız. Yani yenisi henüz tam olarak oluşmamış bile olsa, yani ben bunları dağıtırsam e, ne yapacağım, e, nasıl yenisini bulacağım, yeni bir düzen kuracağım noktasında birçok eksiği de göze alarak hareket edeceksiniz. Yani o anlamda gerçekten gözünüzü karartmışsınız. E, ve bunu yaptığınız anda özgürleşiyorsunuz. Yani e, bir nevi şey olacak, bu sizi daha güçlendirecek, yani o cesaret.
O adım oradan çıkabilmek, e, kafesten çıkan bir kuş ne kadar ürkse de korksa da dışarısı onu korkutsa da konfor alanından uzaklaşınca yine de kendine olan saygısı artar ya, hani kuş olduğunu hatırlar, özünü hatırlar. Bu anlamda bir özgüven, bir güçlenme size e, gelecek yani. Bunu yaptığınızda rahatlayacaksınız. Uzaktan gelen bir kadın var. Çok güzel bir kadın, çok zarif görünen bir kadın. Hem böyle yani fiziksel olarak da çok güzel, zarif. Ee, böyle bir şeyi var yani, enerjisi yüksek, böyle pozitif enerjisi. Böyle bir kadın var. Ee, size de bir şey getiriyor. Eteklerinde bir şey getiriyor. Ufak tefek minyon birisi bu arada. Ee, eteklerine bir şeyler doldurmuş. Geliyor böyle ufak tefek e, hani hediyelerle eli kolu dolu diyebilirim. Geliyor. Bu kadının gelişine çok sevineceksiniz. E, hem size bir müjde de getiriyor bu. Bir haber de getiriyor. E, yani siz sıkıntılı çıkmışsınız ama onun gelişiyle birlikte o sıkıntı dağılıyor. O kaygılı haliniz falan dağılıyor. O insan size iyi gelecek yani. Evet, hasta birinin e, bir yerden bir yere nakledilmesiyle ilgili bir gündeminiz var. Yani hasta da demeyelim, belki şey de olabilir. Hani işte ayaklarda bir problem falan belki olabilir. E, aslında görünür bir e, hastalık yoksa da yani kişi kendi başına bir yerden bir yere gidemeyecek bir vaziyette sonuç olarak o kişinin bir yerden başka bir yere e, nakledilmesi, taşınması ile ilgili bir refakatiniz gerekecek. E, devreye girmeniz gerekecek. Bununla ilgili bir gündeminiz var gibi görünüyor. E, ve iki kişisiniz. İki kişi beraber yapacaksınız. Bu kişiyi e, eşlik edeceksiniz. Bir yere taşıyacaksınız. Evet. Hani bazı insanlara deriz ya, senin attığın yalanları ucuca eklesek buradan Bağdat'a yol olur. Ee, böyle bir insan var çevrenizde. Ee, gerçekten o kadar çok yalan söylemiş ki seri halde, yani bir şeylerden kaçmak için, bazı sorumluluklardan, e, bazı şeyleri üstlenmekten kaçtığı için ucuca eklemiş yalanları, büyümüş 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 böyle hani apartman dikmiş yani yalanlarla resmen. E, ve farkındasınız, hem siz hem birkaç kişi daha var e, çevrenizde. Onun e, işten kaçmak için, işine gelmeyen şeylerde e, sorumluluk almamak için nasıl komik de görünebilecek yalanlar söylediğini, mantıktan uzak yalanlar söylediğini falan e, farkındasınız yani. Şimdi bu kişiyle ilgili bir gündem var. Yani onu o yalanlarla ördüğü yoldan e, uğurlamak istiyorsunuz. Onu uzaklaştırmak istiyorsunuz kendinizden. Hani zaten çünkü her konuda yalan söyleyip o yalanlarla e, istemediği şeyleri yapmaktan kaçınıyor yani. Daima her şeyden kaçtığı için de E, hep her şeyde sizler sorumluluk almak zorunda kalıyorsunuz. Bu noktada artık yani o zaman bu ne işe yarıyor bu kişi gibi bir şeyiniz olmuş yani onu kendinizden, ortamınızdan uzaklaştıracaksınız. Yani e, hani artık yalanlarını da seni de istemiyoruz gibi bir tavır bu insana çizeceksiniz canlarım benim. E, bu, bu noktada bu kişi değişmeye başlayacak. Sizden bu tavrı görünce e, o yalanlar falan, o tavırlar değişmeye başlayacak. Sorumluluk almaya çok e, gönüllü, hazır bir insan haline gelecek. Çiçekler çıktı. Bir arada böyle farklı farklı çiçekler. Zambak var, karanfil var, e, papatya var. Yani böyle e, yapı olarak e, birbirinden farklı türde çiçekler bir araya dizilmiş böyle. Şey gibi değil, buket gibi değil. Yani sanki böyle yan yana masanın üstüne dizmişiz ya da bir kitabın arasında aynı sayfaya dizmiş kurutuyor gibiyiz. Yani yan yana açılmış vaziyette duruyorlar. Şekilleri çok belirgin. E, farklı farklı güzellikler olacak hayatınızda bir arada. Bunların hepsi aynı sayfada yani tıpkı o işte e, papatyayı, gülü hepsine bir e, kitabın arasında aynı sayfaya yan yana koymuşsunuz gibi düşünün. Açtığınızda nasıl güzel böyle bir arada e, daha bir hoş görünürler. Sizin de hayatınızda böyle birbirine denk gelen, aynı sayfaya denk gelen güzellikler olacak. E, bir şeyler eş zamanlı olunca böyle e, birbiriyle uyumu da yani bir anda böyle hani kokuları birbirine karışacak, renkleri, görüntüleri hani başınızı döndürecek bir güzellik e, şöleni gibi olacak. Burada dört beş tane çiçek var yani birbirinden e, farklı, farklı büyüklüklerde, farklı yapılarda, farklı şekillerde ama hepsi dediğim gibi eş zamanlı oluyor. Hayatınızın farklı alanlarında aynı anda olumlu gelişmeler e, yaşayacaksınız. İşte aşk hayatınız, özel e, işte arkadaşlık hayatınız, sosyal hayatınız, iş hayatınız, hepsinde birden çiçek açabilirsiniz. Yani böyle bir genel olarak güzel bir dönem e, yaşayabilirsiniz. Bu da size çok iyi hissettirebilir yani. E, yollarınız kıvrılıyor, kıvrılıyor. Böyle U harfi gibi, O harfi gibi hep dönüp dönüp başladığı yere varıyor. Yani e, bir şekilde başladığınız noktadan çok uzaklaşamıyorsunuz. Çünkü uzaklaşsanız bile bir noktada kıvrılıp tekrar geriye doğru inmeye, eğrilmeye başlıyor. Dediğim gibi hep bir U harfi, O harfi böyle e, form itibariyle yani en başındaki noktaya çok yakın bir noktaya gelip duruyor. E, sıfırdan başlayıp ona kadar yükselseniz de sonra birdenbire işte ne bileyim üçe falan düşüp orada duruyorsunuz. Yani olmuyor. Yani iler, uz, düz bir çizgi halinde devam edemiyorsunuz. Ee, belki bir i harfi gibi, I harfi gibi hani benzetmek gerekirse yine.
Daima başladığı noktadan, uz- noktadan uzağa doğru ilerleyen bir şey e, çizmek istiyorsunuz ama olmuyor. Hep başa sarıyor. Şimdi bununla ilgili e, bir şey böyle kendinizde bir şey aramaya başlamışsınız. Yani niye ben hep dönüp dolaşıp başladığım noktaya varıyorum? Az gidip uz gidip sonra niye bir de bakıyorum ki bir arpa boyu yol kat etmişim aslında. Hiç uzaklaşmamışım. E, burada artık biraz kendinizde e, bir hata hani e, çünkü farklı farklı konularda da aynı şeyi yaşıyorsunuz. Dönüp kendinizde bir bunun kaynağını aramaya başlayacaksınız ve burada kendinizle çalışmaya başladığınızda artık hani kendi kendinizi biraz bilerek bilmeden sabote ediyor olabileceğinizi fark ettiğiniz noktalar olacak. Bunları dönüştürünce de bu yollar değişmeye başlayacak ama bu zaman alacak biraz, böyle hemen bir anda olmayacak. Siz sadece hani o iş niye böyle oldu, bu iş niye böyle, böyle oldu demek yerine benim her işim niye böyle oldu, ben ne yapıyorum ki e, sorusunu sorduğunuz anda, kendinize yöneldiğiniz anda birden böyle yavaş yavaş e, kendinizle ilgili daha kendinizi tanımak noktasında yani farkındalığınız artacak ve yollar da değişmeye başlayacak buna bağlı olarak. Van'ın V'si, Samsun'un S'si, Lüleburgaz'ın L'si, Yozgat'ın Y'si, bu harfler bir şirket adında olabilir, bir kişi adında soyadında olabilir. Bu kişiyle veya şirketle güzel bir görüşmeniz olacak. Hatta bir de R harfi var. Onu şu anda gördüm. S'den sonra bir de R harfi var. Bu burada bu görüşmeden sonra size bir yol açılıyor. Bu bir bina, mesela bir yerde görüşüyorsunuz, bir binaysa ön kapıdan girdiniz, görüştünüz. Görüştükten sonra size diyecekler ki sen arka kapıdan çıkarsın. Orada hani başka bir girişinizle çıkışınız başka olacak. Yani o onu e, anlatmak için bu görüşmeden bir arka kapıdan ayrılıyorsunuz. E, geldiğiniz yönden değil başka bir yöne doğru gidiyorsunuz. Yani bu görüşme çok olumlu geçecek. Siz e, girdiği kapıdan çıkan kişi olmayacaksınız. Oradan yolunuz başka yere doğru evriliyor. Başka bir arka bahçeye doğru yol açılıyor buradan. E, dolayısıyla kazancınız olacak. Yani o gittiğiniz yolda aydınlık zaten. E, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.